Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz program Forja. Güzel bir I P T V uygulaması. Birçok kanalı içerisinde barındırıyor. Sizi özellikle hafta sonu spor programları adına birçok aramadan, linkten vesaireden arama derdinden kurtarıyor ve yayınlar H D, minimum yayın yedi yüz yirmi p, bin seksen p yayın da mevcut. Kanal içerisi, yani kanalların içerisi çok çeşitli. Program güzel bir program. Şimdi isterseniz inceleyelim. Programı açtığınızda size Arapça böyle bir ekran karşılıyor. Varsa da küçük uyarılar çıkıyor ekranda. Ya geri tuşuyla ya da üzerine tıklayarak küçük bir güncelleme uyarısı geliyor Arapça. Ona tıklarsanız bu ekranı göreceksiniz. Bu ekranda da seçeceğimiz yer bu televizyon olan yer. Alt taraf Facebook vesaire. Gördüğünüz gibi yine bir uyarı geldi. Bir süre bekliyorsunuz. Güncellemeleri kontrol ediyor program. Bu program o anki kanalların güncellik durumuna göre iki üç saniye de olabiliyor. on beş yirmi saniye de olabiliyor zaman zaman. Bir süre bekleyelim. Genel anlamda iş gören bir program. Yani beklediğinize de değer aslında. Şu on on beş saniye beklersiniz ama her zaman bunu yapmıyor, onu da söyleyeyim. Program açıldı. Linkler üstte gördüğünüz gibi şu bölüm spor, şu bölüm film, şu bölüm çocuk. Şöyle devam ettiğimiz zaman genel tüm kanalların olduğu bölüm. Arapça kanallar, Fransız kanalları, İngiliz kanalları, Alman kanalları, diğer ülke kanalları. Bir de favoriler bölümü var. Favoriler bölümüne istediğiniz kanalları, burada gördüğünüz kanalları, örnek vereyim spor bölümünde şu açtığınızda beyin bir tane herhangi birini açalım. En azından denemiş oluruz. Şu an yayın yok der. Baktığımızda aşağıya doğru inelim. Bizi ilgilendiren bölüm genelde burası. Açtığımızda liste karşımızda. Anlık yayın olmayabilir ama hafta sonları rahat bir şekilde
Da Korkişko da sol hücumda. Orta sahada biraz evvel
hafta sonları rahat bir şekilde izlersiniz. Çok sıkıntı yaratmıyor. Spor olayı böyle. Hemen bir sonraki bölüm olan e, film kanallarının olduğu bölüm. Buraya da aşağı doğru indiğinizde yerli kanallara ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yani yerli kanallar listede var. Listeyi komple incelemenizi tavsiye ederim. Güzel kanallar var. Anlık bağlanmazsa bile yukarıdaki retro tuşuna basarsanız sol köşede çıkacak olan kanal açacaktır. Güzel bir uygulama.
Diğer kanallara da şöyle göz gezdirmemiz gerekirse
Her hafta sonu aramak zorunda değilsin.
Mutfakta telefon var. Göstereyim. Hayır, ben...
tıkladığınız zaman çok çok yüksek hızlı internet ihtiyacı olmayan bir program. dört megabitlik bir internet işinizi görüyor. Fazlası olursa bu kanal açmadaki hız, takılmama vesaire o tarz problemler hiç yaşamazsınız. Bir sonraki bölüm çocuk bölümü. Birçok çocuk kanalını burada bulabilirsiniz. Hani belki soran arkadaşlar vardı. Onlar için yine söylemiş olalım. Yani güzel videoların olduğu, çocuklar için eğlenceli, açıp en azından kanal arama derdi olmayan
This?
ufaklıklar için güzel kanallar var. Bir sonraki bölüm şu bölüm. Bu bölümde e, yine tüm kanalların olduğu bir bölüm. Yerli kanallar, yabancı, Arap kanal, tüm dünya kanallarının olduğu bir bölüm aslında. Yani baktığınızda şöyle alfabetik sıraya göre sıralanmış kanallar. Örnek vereyim, bir tane Türk kanalı gördüğümüz gibi tıklıyoruz.
Laboratuvardan çıkıyor.
Gördüğünüz gibi hızlı bir uygulama, güzel bir uygulama. Tavsiye edebileceğim bir uygulama. Arap kanalları. Yani ülke bazında şu an Türkiye yok ama şu genel listenin altında, şu listenin altında burada birçok kanal mevcut. Beğendiğiniz kanalları şu sağdaki yıldız işaretine basarsanız direkt sık kullanılanlarda görürsünüz. Sık kullanılanlara bastığınız zaman eklediğiniz kanallar direkt buraya gelir. Daha sonrasında kanal aramazsınız. Direkt sık kullanılanlarda açarsanız
Evet, ilk kesiğin her zaman derin.
bu şekilde kanala ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir başka program tanıtımında görüşmek üzere. İyi seyirler. Görüşürüz. Sağ olun.